Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Yemeksepeti Sepette yüz kodu nasıl kullanılır bunu göstereceğiz. Öncelikle Yemeksepeti mobil uygulamamıza giriş yaptık. Ana sayfaya geldiğimizde en üstte üç çizgi görseline tıklıyoruz. Burada kuponlarım sekmesine geliyoruz. Eğer adres bilgileriniz güncel değilse güncelleyebilirsiniz. Açılan sayfada kuponlarımız gözüküyor. Aşağı geldiğimizde kampanyalar, restoranlarda yüz T L hangi restoranda geçerli olduğu ve minimum sipariş tutarı gösteriyor. Kuponu eklemek için öncelikle kupon ekle kısmına büyük harflerle sepette yüz yazıyoruz. Ekle tuşuna basıyoruz. Kupon kodlarımızı ekledikten sonra şimdi sepet yapacağız. Hamburger menüyü seçtik. Hey Döner'de üç yüze yüz tıkladık. Burada minimum siparişimizin üç yüz T L olması gerekiyor. üç yüz T L'lik sipariş oluşturacağız. Sepete ekle dedik ve içecek ekledik. üç yüz on beş T L sepetimiz oluştu. Minimum sipariş tutarı üç yüzdü kupon kullanmamız için. Aşağı geliyoruz ve kupon kodunu gireceğiz. Sepette yüz dört adet kullanma hakkımız varmış. Uygula diyoruz ve iki yüz on beş T L yüz T L indirimimizi kullandık. Sepeti onayla diyoruz. Adres bilgilerimiz çıkıyor. Bu mağaza kapıda ödeme seçeneği yok. Ödeme yöntemini seçtiğimizde online kredi kartı, banka kartı ve ticket restoran banka kart bilgilerimizi gireceğiz. Kart sahibinin adı soyadı, kart numarası, ay yıl ve C V V güvenlik numarasını girdikten sonra kart bilgilerimiz ödeme yöntemi kısmında gösteriyor ve siparişi tamamla diyerek siparişimizi veriyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sepette yüz indirim kodunu kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.